Arkadaşlar ben Rüzgar. Arkadaşlar bugün mister Bullet oynuyoruz. Şöyle şunu şuradan vuracağız. Vur, oradan düşecek, T N T patlayacak. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bayağı iyi oynuyorum.
Oynayamıyor.
Oynuyorum.
Karanlık bölge gelecek. Ben bu oyunu karanlık bölgeyle geçtim. Evet de o gerçek.
Biliyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kolay bir oyun. Kanlı işedi. Şimdi bunu öldüreceğiz.
Bir de sarı dolar
Bu bir gidecek. O da onu patlatacak. Kolay. Bunu da buraya vuracağım. Ananı. Nasıl lan? Ha, sıçtı. Sen buradan öl. Sen de şuradan öl. Bu da kolaydı. Almıyoruz arkadaşlar biz bunu.
Alıyorum ben işte.
Biriktireceğiz. Jetonla alacağız. Sen bir öl. Oradan şu ölsün. What? Anlamadım.
Ben anladım buranı.
İnsana vuracağız.
Evet.
Sonradan da öleceğiz.
Evet abi bir mal bu.
Sus lan, ben senden büyüğüm. Ya buldum da.
Ben geçerim bunu.
Ben de buldum da. Ayağından mı sıkacağız? Ha.
Ne bu kadar kolay. Ya da bundan sonra o siyah bölge geliyordu. Tam hatırlamıyorum. <laughs> Ayağından vuracaksın onu. Ayağından vuracaksın abi. Abi ayağından vuracaksın ölecek.
Biliyorum ölecek de oraya çarpacak. Ama vuramıyorum.
Abi son mermim bu. Fu.
Heh tamam. Oye sonunda.
Hem kafasından hem de kolundan hem de
Ananın reklam.
oyunu sevmiyorum.
<laughs> Ah.
Ya bundan sonra gelecek galiba. Eşek tıraş.
Bu ne lan? Ha. Görünüyor.
Ben buraya da geçtim.
Lan.
Ona vuracağım. Bak. Bunlar altında vurdum mu patlıyor.
Fantastic.
Böyle bu da. Bu da çok kolay. Oğlum önden vursan geçiyor. Bak şimdi direkt sanıyorum tıklayacak.
Ama tekrar dedim yanlışlıkla.
Bu da kolay.
Ya doğru. Aa, bu muhteşem. Ama ama.
Çin bu. Japon değil, Çin.
Bir daha gelirse deneyeceğim ama.
Ne?
Reklam. Arkadaşlar bu el on iki on bir dakika olacak.
Hayır on üç.
Ay on bir on bir. Ü.
On on. Öf çok kötü. Bu el. Değil mi ya?
Kan işiyor. Kan oluyor. What?
Oyun çok kolay.
Ha. Ha tamam.
Aslan. Çok kolaydı. Ne yaptın oğlum?
Ben şöyle şöyle ikisini aynı anda vuracağım zannediyorum. Ha. Well done.
Tik tak tik tak. Hop. Ama oyun çok kolay.
Ben şuradan ölüyorum.
Bir maçta ben oynayabilirim.
Bu nasıl?
Ve la senin Allah cezanı.
Dur onu ben yapayım.
Ne?
Yeter. Lan lan.
Maçta niye? Tekrardan de.
Şunu kapatmaya çalışıyorum. Neyse böyle devam edelim.
Allah.
Neyse arkadaşlar video bu kadar.
Hayır.
Bay bay.